Sayın konuklar, şimdi de haberciliğin mutfağından gelen ajans gazeteciliğini devlet ve uluslararası perspektifle yoğurmuş.
Geldiniz. Çok teşekkür ederim katılımınız için. Ben meslekteki 25. yılımı doldurdum. Aslında çok erken yaşlarda başladım. Eskinin içinde doğdum, yeninin doğuşuna şahit oldum. Hem yerel basında çalıştım, hem ulusal basında çalıştım, hem geleneksel medyada vardım, hem işte sosyal medyayla tahkim edilmiş medya düzeninde varım. Aradaki geçiş sürecine birebir şahidim. Yani daktilo kullanıldığı dönemi hatırlıyorum. Kendim sonuna yetişmiştim. Sosyal medyanın, ya daha doğrusu gazetelerin sadece internet sayfasının olduğu ve güncellenmediği günleri biliyorum. O zamanlar birkaç internet sitesi vardı ve haber girmiyor. Sadece sayfa vardı. Mail adreslerinin olduğu pek kullanılmadığı bir dönemi hatırlıyorum. Instagram yoktu, Twitter yoktu, Facebook bile yoktu ki Facebook şu an orta yaş üstü kullanıyor yani, düşünün. Facebook yoktu. Ben gazeteciliğe başladığımda her bir işi ayrı ayrı yapıyordum. Hem fotoğraf çekiyordum, hem fotoğrafı tab ettiriyordum. Hem yazımı yazıyordum. Sayfaya gidip oturuyordum. Şimdi bunların hepsini bir telefonla falan yapıyorlar. Ben de yapıyorum. Bunu hayal bile etmezdim yani. Böyle bir şey olacağını hayal bile etmezdim. Bazı günler olay yerinden fotoğraf çekemediğimiz için gazeteye haberin basılamadığı günlerdi. Bunu şu an mesleğe girmiş olanın hafsalası almayabilir yani. Yani telefonunuz olmadığı için temel gazete görevinin hiçbirini yapamıyordunuz. Cep telefonu kastetmiyorum. Herhangi bir telefondan bahsediyorum. Hiçbir yerine getirilemiyordu. O bakımdan gazetecilikte böyle devrim niteliğinde değişimlere sahne olundu. Teknoloji gazeteciliğin bütün kalıplarını, hatta deyim yerindeyse Berlin duvarını yıktı. Yeni bir bu alanı yeni baştan inşa etti. Fakat bu sürecin kurbanı da gazeteler oldu. Basılı gazeteler oldu. Ben 12-13 yaşından bu yana gazete abonesiyim. Yani çok saçma gelebilir size. Tamamen şundan ötürü. İlkokulda sorarlardı, evinize gazete giriyor mu? Bizim evimize gazete girmiyor. Girmiyor demekten mahcup olduğum için gidip kendim aldım. O zaman da Türkiye Gazetesi alıyordum. Böyle stres bileziği bilmem ne falan veriyorlardı. Peygamberler tarihi, evliyalar, enbiyalar tarihi falan vardı. Adını neredeyse bilmediğim enbiya kalmadı yani. Hepsini dedemle beraber okuduk biz Türkiye Gazetesi vesilesiyle.
Benim aboneliğim öyle başladı. Sonrasında abone olduğum Radikal Gazetesi'nde ana akımda çalışmaya başladım. Onlar da tek adam, ikinci adam Menderes'in drama serisini veriyorlardı. 2 sene kupon biriktirdim öyle. Yani kupon biriktirmek. Bak bunlar eski dönem işleri yani. Ansiklopedi vermek. Kendi mesleğe girişim çok erken yaşlarda oldu. Ve şimdi o süreçten süzülüp geldikten sonra şimdi gelinen aşamayı hem heyecanla hem de hüzünle takip ediyorum. Çünkü ben gazete, sabah uyandığımda gazete kokusunun peşinden gidiyordum. Gideyim gazete alayım. Yani gazete kokusu diye bir şey var. Hafif kağıt, hafif mürekkep yani. Şimdi şu an kokuyu alamıyorum. Eski mürekkepler daha mı kötüydü? Eski kağıtlar daha mı kalitesiz bilmiyorum ama o koku vardı yani. Şimdi o koku yok. Bunu özlüyor muyum? Artık o kadar emin değilim. Gazete alma alışkanlığımı kaybettim. Bundan bir sene, 2 sene öncesine kadar hala günlük gazete alıyordum. O alışkanlığımı kaybettim ve gazete bu sürecin bu süreçte gazetenin cenazesi kaldırılıyor. Üzülerek söylüyorum. Neden? Çünkü şöyle. Burada şimdi İlker var, Aydınlık Gazetesi'nin haliyle o geleneği sürdürüyor. Düşünün, gazetelerin baskı saatleri sanırım hala 18. Akşam 18. İşte İstanbul baskısı 20. Yani en son haberi 20'de gireceksiniz. Sonra okur gazeteyi saat kaçta alacak? Saat en iyi ihtimalle 9'da. Kaç saat fark var? 13 saat fark var. Yani son noktayı koyduktan okurun onu öğrendiği ana kadar 13 saat. Ya bu 13 saat içerisinde Twitter'da, internet basınında ve televizyonlarda bu haber çoktan ölmüş oluyor. Okura bayat ekmek vermek gibi bir şey gazete vermek. Bilgisayar çağında daktilo kullanmak gibi bir şey. Tarihin tekerleğini tersine çevirmek. Bu bizde Avrupa'dan daha hızlı oldu. Yani Avrupa'da, Amerika'da, hatta Japon, Uzak Asya'da gazeteler hala gündelik hayatın esaslı bir parçası. Hala metrolarda gazeteler var. Bizdeki yıkım daha hızlı oldu. Bu da zannedersem ana akım medyadaki mülkiyet değişimi ve üzerindeki siyasi baskıdan kaynaklı olarak yurttaşın gazetelere olan inancını kaybetmesiyle hızlandı. Ne de olsa doğru yazmıyorlar diye bakıldı. Ve bu yıkımı daha da acı hale getirdi. İnsanlar artık gazete almak alışkanlıklarını büsbütün kaybettiler. Biliyorsunuz eyvallah, Hürriyet'e de giremez, tamam onu da anladık. Yeni Şafak'a giremez. E bari Twitter'da yazsın ya. Bari YouTube kanalında konuşsun değil mi? O da yok.
Bu da mevcut politik aktivizmi doğuran en önemli antidemokratik hususlardan biri. Şimdi dolayısıyla yeni fakat bunun en önemli sonuçlarından biri, olumlu sonuçları söyleyeyim. Herhalde bize göre daha şeyler, daha renkli, daha hayattan, daha özgüvenli bir gazeteci kuşağı var aynı zamanda. Bu önemli. Çünkü mesela benim 2000'lerin başında ben gazeteciliğe başlarken bugüne göre çok daha demokratik bir ortam vardı. İfade etmek gerekir. Bugünlerde çok daha zorlanıyor genç gazeteciler. Her an gözaltına alınabilir miyim, işsiz kalabilir miyim kaygısı var. Ve bu onlarda bütün bunlara rağmen gazetecilik yapıyor olmaları, sosyal medyada, bu araçlarda bunu sürdürebiliyor olmaları benim dönemime göre çok daha cüretkar ve cesur bir davranış. Ve onların bu yetenekleri, bütün baskılara rağmen bu inançlarını sürdürme ısrarı, bütün problemli yanlarına rağmen daha verimli, daha bizim için ümit var bir kuşak doğurabileceği yönünde ışıklar veriyor. Umarım bizi yanıltmazlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İsmail Bey'e bir soru daha soracağım. Şöyle, sosyal medyanın habercilik üzerindeki olumsuz muhtemel etkilerini anlattınız. Aslında şöyle bir olumsuz ve dikkat edilmesi gereken önemli yönlerinden biri de şudur. Haberciliğin doğasında bir numaralı sahip olması gereken nitelik doğruluktur tabii ki. Fakat sosyal medyada doğru haber ile yalan haberi kıyasladığımız zaman, hani bilirsiniz İngilizler bunu yüzyıllar önce söylemişler. Doğru çizmesini giyinceye kadar yalan dünya etrafında yedi tur atar diye bir atasözleri var. Dolayısıyla sosyal medyada özellikle vurucu, etkileyici yalan haber çok fazla rağbet görüyor, çok fazla yorum alıyor, çok fazla beğeni alıyor ve daha ön plana çıkıyor. Doğru olanlar ise geride kalabiliyorlar. Bu durumda sizce haberci doğru haberini sunduğu zaman bunu sosyal medyada ne şekilde, nasıl insanlara ulaştırabilecek? Bu konuda da bir iki dakika açıklayabilir misiniz?
Şimdi yalan haberin Twitter'da patlamasının sorumlusu Twitter değil yani. Bu biraz günah keçisi ilan etmek olur. Mesela geçen günlerde sevdiğimiz bir abimiz maalesef işletildi biliyorsunuz. Ben Yeşil diye bir aradı kendisini. Bu da inandı onun yeşil olduğuna. Yeşil'de konuştular, biraz sohbet etmişler. Yarım saat kadar. Yeşil'le bulmuşken aslında daha fazla konuşmak gerekir. Adamın jetonu bitmiş galiba. Yeşil'le sohbet etmiş. Orada birkaç soru sormuş. Yeşil mi değil mi diye anlamak için. Anlamış ki bu yeşil.
Yani neyse ki ben Öcalan dememiş adam yani. Yeşilde kalmış yani, el arttırabilirmiş yani. Ben yeşil demiş, sonra yazdı bunu. Sonra ne oldu? Anlaşıldı ki adam Gaziantep'te galiba yarı açık cezaevinde bir adammış. Cezaevinde telefonla aramış bir de. Onu da anlamadım. Cezaevindeki adam böyle kafasını her yere arayabilir mi yani? Aramış, bizimkini işletmiş. Bizimkisi inledi. Şimdi bu yeni kuşak bir gazeteci değil ki. Ne yapabilirsiniz? Yani ama bunu anlatmaya çalışıyorum. Sosyal medyada evet, denetim daha zayıf. Amenna. Tıklanma kaygısı haberi çeketmeden verme şehvetini kırbaçlıyor. Bunu paylaşınca onun muhteşem dönüşü sizi teşvik ediyor. Bunu anlıyorum. Sosyal medyada bu var. Yani o sayaç gibi dönen o tıklanmalara bakınca, paylaşımlara, yorumlara bakınca insan gerçekten hele biraz haberci nosyonu varsa o şehvetten kendisini alıkoyamaz. Ama yani geleneksel medyada da bunun tonla örneği var. Televizyonlarda var, gazetelerde var. Sosyal medya bunun sadece vasıtası. Elbette şu, sosyal medya mecralarını dünden ayıran başka bir şey var. Biz mesela gazete sayfaları ilk kez okur yorumunu açıldığında çok heyecanlanmıştık. İlk defa okurumuzun bizim haberlerimiz hakkındaki yorumlarını görebiliyorduk. Ki orada bile bazı yorumlar atıyorduk yani, sansür yapıyorduk. Şimdi ise sosyal medyada haberi paylaştığımızda okurun tepkileri haberi değiştirebiliyor bazen. Haberdeki eksiklikleri fark ettirebiliyor bazen. Muazzam bir denetleyici görev o aslında. Doğru, yanlış haberin tesir gücü doğru haberin çok önünde. Bu muhakkak. Ya da yanlış bir bilgi havuza bırakıldığında onu doğru bilgiyle temizlemek çok zor oluyor. Ama okur aynı zamanda müthiş bir denetimci olarak karşımıza çıkıyor. Yani o haberdeki öğelerin eksikliğini tamamlayan bir unsur olarak zaman zaman ortaya çıkıyor. Yanlılık hali varsa dengelemek için sahneye çıkıyor. Ben burada bir olumlu taraf aramakta, olumlu yönünü görmekte fayda görüyorum. Mesela benim de yanıldığım, yanıltıldığım, yanılttığım anlar oldu. Her gün 2-3 haber, 3-4 haber birden paylaşan bu çabayı koruyabilirim. Sosyal medya beni hızlandırdı. Eskiden ben sabah haberimi yazıyordum, ertesi günü bekliyordum. Sabah 12'de yazdığım haberi düzeltebilmem için akşam 18'e kadar vaktim vardı. 18'e kadar. Şimdi haberi yazmam benim açımdan bir rekabet meselesi. Dün mesela elime bir bilgi geldi, onu söyleyeyim size. Dün işte uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan bir hanım vardı. Mümine Sena Yıldız diye bir hanım. Bana geldi, bilgi verdiler ki İletişim Başkanlığı'nda geçici personelmiş. Vay arkadaşlar. Ben İletişim Başkanlığı yetkilileri aradım.
Birine ulaştım, teyit edemedim. Başka birine ulaştım. Kendi çabamla teyit ediyorum. Ben haberi teyit ettiğimde sosyal medyaya bir girdim. Benden 3-5 dakika önce yazı girmişti. Bakın bu dediğim 20 dakikalık bir gerilim ya. 20 dakika içerisinde oldu bütün bunlar. Ben tecrübeli biri olduğum için aslında doğru olduğunu bildiğim haberi yine de teyit etmek istedim. Ağzım yanmış başka işlerde. Bazen başka doğru bildiklerim hatalı çıktı çünkü. Şimdi ise benim kadar vakti olmayan bir gazeteci bu bilgiyi paylaştı ve bilgi doğruydu. Ama yanlış da olabilirdi. Bu yanlışlık hali şu gün eskiden öyle değildi ama insanı cezaevine götürebiliyor. İzin vermez, vermezler. Şu an şöyle bir örnek vereyim size. Mesela Londra'dasınız, bir İngilizsiniz. Londra'da bir tren kazasını TRT Haber'den okur musunuz? Aklınıza gelir mi yani? Yahut Moskova'dasınız. Uçak düşmüş. Açayım da CNN Türk'ten öğreneyim der misiniz? Demezsiniz. Türkiye'de, İstanbul'da meydana gelmiş trafik kazasını BBC'den okuyorsunuz. BBC Türkçe'den. Şanlıurfa'da meydana gelmiş örneğin bir istismar vakasını, geçenki Bozova'daki olayı Deutsche Welle Türk'ten okuyorsunuz. Yahut Euronews'ten okuyorsunuz. Sputnik'ten okuyorsunuz. Niçin? Niçin bu mecralara güven fazla? Niçin yerli ve milli mecralara güven zayıf? Bunun üzerine hiç düşünmez misiniz yani? Hiç tefekkür edilmez mi? Niçin? Bu insanların da, bu mecralarda çalışan insanların da büyük bir bölümü vaktiyle ana akımdan göçe mecbur edilenler, hicret edenler yani. Oralara dağıldılar. Gene bu iyidir. Fakat bakın bir risk var ortada. Yetişmiş, entelektüel, nitelikli Türk gazetecileri ya yabancı bir devletin Türkiye'de kurduğu haber ajanslarında ya da mülkiyeti ve kaynağı belirsiz, sermayesi belirsiz kuruluşlarda çalışmaya mecbur ediliyorlar. Bu bir milli güvenlik riski değil mi? Allah aşkına kendi vicdanınıza söyleyin, değil mi milli güvenlik riski? Almanya, Alman devletinin kurduğu, İngiliz devletinin, Rus devletinin, Çin devletinin kurduğu ajanslarda gazetecilerin çalışmaya mecbur edilmesi sizi rahatsız etmiyor mu yani? Bu yola tevessül etmeyenler ne yapacak? YouTube mecrasında ayakta kalmaya çalışıyorlar. Onlar da türlü baskılarla mücadele ederek bunu yapıyorlar. En gelişkin örneği. Fatih Altaylı 3 ayda Avrupa'nın en çok izlenen YouTube kanalı oldu. Bak Türkiye'yi geçtim. Avrupa'nın. Belagatı iyi konuşuyor, o bu. Bunlar hepsini anlarım. Ya hadi bu Türkiye'de böyle. Avrupa'da bu kadar güçlü hale gelmesinin nedeni acaba Türkiye'deki medya sermaye yapısının iktidarın medya üzerindeki baskısının çarpık sonucu değil mi? İnsanlar onu görece bağımsız kabul ettiler.
Diğerlerinden bağımsız kapital izlediler. Şimdi YouTube'da olağanüstü bir birikme oldu. Birçok arkadaşımız, şimdi benim YouTube şeyim yok, hesabım yok. Ben sevmiyorum, daha eski kafayı. YouTube alanına girmedim, giremedim. Ama Temel abinin var bildiğim kadarıyla. Nevzat'la Alişer beraber yapıyorlar. Çok sayıda insan kendilerini burada daha özgür ifade ediyorlar. Daha yani eğer mülkiyet, eğer sermayesini de yani, bunu sürdürebilecek bir sermaye de edinebilirlerse bence bunu tercih de ediyorlar. Ben o görüşte değilim. Onlar öyle düşünüyorlar. Fakat insanların bir mecburiyetin sonunda bu aşamaya geldiklerini, kimsenin aslında başta bunu tercih etmediğini görmek gerekir. Bunun elbette mahsurları var, sorunları var. Onu söyledim konuşmamda. Müktesebatı oluşmadı, hukuksal çerçevesi oluşmadı, sermaye ilişkileri grif, siyasetle ilişkileri tartışmalı. Maalesef özellikle muhalif alanda her gazeteci kendisini CHP'nin parti üyesi zannetmeye başladı. Muhalif olsun olmasın, gazeteciler siyasi aktör ve aktivist değillerdir. AK Parti iktidarını ya da Cumhurbaşkanı'nı değiştirme görevi gazetecinin değildir. Gazeteci bu iddiaya soyunamaz. Siyaseti tanzime kalkışamaz. Fakat bu hastalıklar da baş göstermeye başladı. Ancak bunun kaynağı maalesef medyadaki mülkiyet yapısına müdahale, gitgide bu baskılardan kaynaklı Türk medyasının maalesef çok üzülerek söylüyorum, uluslararası kuruluşlar ya da yabancı devletlerin Türkiye'de kurduğu ajansların çalışanına dönüşmeleri yahut bağımsız olabilmek ve ayakta kalabilmek adına sermaye ve siyasetle tartışmalı ilişkilere savrulma ihtimalidir.
Rektörümüz Profesör Doktor Mehmet Tahir Güllüoğlu'nu alkışlarla tekrardan sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. Sayın Rektörümüze de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Plaket takdim törenimiz devam ediyor.